Alo?
Alo İncim.
Kemal, iyi misin? Öldüm burada.
Kimse ölmesin. Bana bak, Ayşe'yi ara. Ankaralı sağmış salimmiş de. Kemal şimdi onu almaya gidiyormuş de.
Ne? Ankaralı burada mı?
Vaktim yok. Onun çiçeği daha tohum. Ayşe'nin içinde.
Nasıl, sen ciddi misin?
He. Bebek annesinin sıkıntısını hisseder. Ferahlat onu. Sıkıntıdan, kuruntudan kurumasın tohumcuk. Hadi güzeller güzelim. Beni merak etme.
Kemal. Sen neredesin? Alo? Benim yüreğim artık bu kadar har har bir hayat kaldırmıyor.
Sevgilim.
Benim İnci.
İnci.
Ankaralı sağmış, salimmiş. Kemal de şimdi onu almaya gidiyormuş.
Şükürler olsun.
Rahatla artık. Ne yaşadığını biliyorum. Haber beklemek insanı kaskatı kesiyor.
Allah'ıma şükürler olsun.
Aa, pardon. Ben yanlış kişiyi aradım galiba. Sizin nişanlınız ölmüştü değil mi?
İnci.
Kapa kapa. Ben Ankara'nın başka şeysini arayacaktım.
Her aradığında içim kan ağlıyordu ve kapatınca utancımdan ne yapacağımı bilemiyordum ama öyle söylemek zorundaydım.
Sana çok kızgınım. Beni aptal yerine koydun.
Söyleyemezdim. Kemal bile yeni öğrendi.
Lafa bak. Bile mi? Ben Kemal'den kıymetsiz miyim?
Ne ilgisi var?
Madem o Kemal'e söyledi, sen de beni arayıp söyleyebilirdin. İnci, seni bu zamana kadar enayi yerine koymama gerek yoktu. Seni üzdüm. Sen benim için burada üzülürken, ağlarken, ben mutsuzken ben seni enayi yerine koydum, özür diliyorum diyebilirdin bana.
Özür dilerim.
Bir de gebeymişsin, Allah seni ne yapsın.
Evet. <laughs> İnci. Evet. Göbek adı İnci olacak. Sen bunu aklıma sokmuştun ya. Senin fikrinde.
Kız yani.
Bilmiyorum. O öyle istiyor. Bakalım. <laughs> Ben de kabullendim artık.
Bak ben ne dedim sana? Sen çocuğu doğur, biz burada kucaktan kucağa büyütürüz dedim. Şimdi kocan da buraya gelmiş, ne olacak?
O hasta.
Ne hastası?
Ölecek.
Sen de Sandy'yi gördüğünde onunla konuş, tamam mı? Sandy de beni arasın hemen.
Kız ne hastası?
Anlatacağım. Ay sinirlerim bozuldu.
Ayşe...
Oh.